Oğlum korkmayın, sakin olun lan. Mezarlık en emniyetli yerdir, bir şey olmaz.
Yok ya, ben hayatta korkmam böyle şeylerden de. Gene de girmesek iyi olurdu. Ölüler sonuçta be.
Oğlum ayağa kalkacak halleri yok ya, Allah Allah. Lan oğlum orada bir şey gördüm, bir şey yandı söndü ya.
Ee, yok Arif abi saçmalama yani, şimdi gece gece kendini korkutma.
Ay Arif abi, nenem söylerdi. Buralardan gezerken böyle dua etmek lazımmış, yoksa ölüler hortlar derdi, hortladı bu ne oldu?
Yok oğlum yok, bir şey yok ya. Ben şey yaptım öyle bir anda ne oldu anlayamadım da panik. Anam!
Ee, beyler ben yatmaya gidiyorum.
Yürü.
İyi geceler. Mustafa gel.
Ben de şöyle biraz dolanayım bari. De vallahi şu anda korkudan Yusuf Yusuf'um ha.
Kalıbının adamı ol Arif abi, korkacak ne var Allah'ını seversen. Hadi yürü dolan sen dolan. Senle kalalım mı bu gece, beraber yatalım mı Ali?
Hadi git lan işine manyak.
Ben tek yatamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ala seyyidina.
Ali. Ali. Ali.
Ne oluyor lan?
Ali uyuma. Ne olur uyuma. Sen uyuyunca çok korkuyorum evin içinde, biliyor musun? Ben uyuyunca uyu sen.
Tamam sakin ol oğlum. Oğlum ben, ben, ben varım.
Allah! Bu ne lan? Ay hortlak geldi. Geldi mi?
Sakin ol.
Sakin, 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 bağırmamam lazım.
Oğlum açsanıza lan benim.
Arif'miş. Arif hortlağıymış. Ne korktun lan Ali. İnsanı da korkutuyorsun.
Çekil ya çekil.
Heh.
Oğlum niye açmıyorsunuz kapıyı? Ağa ağaç oldum dışarıda ya.
Hoş geldin Arif abi.
Hoş bulduk.
Kolonya.
Sağ ol.
Peçete.
Terlik.
E ben şey için geldim. Hani şu cep telefonu vardı ya çalıntı olan. Ne bileyim belki bir teknik bir aksamına bir şeyine bakarsınız diye içim rahat etmedi, uyuyamadım, getirdim işte.
Vallahi senin gibi duyularını böyle organ nakline bağlamış bir adamın bu kadar hassas olması götünün korkusundan olsa gerek.
Korkudan, korkudan uyuyamadım. Kıçım yemedi demiyor da telefonu bahane diyor.
Şey, e, ya o senin kız var ya, onu gördüm ya, kulaklıkları takmış dolanıyordu ortalıkta.
Harbi mi?
Vallahi.
Nerede gördün abi?
Çarşıda. Ulan şu siftahsız kadar olamadım ben.
Hiç söyleme ya.
Deme öyle, adamın asabını bozma. Bak Allah belamı versin, şuradan böyle baş parmağımdan çekerim böyle toplarım. Ağzının içine tükürürüm, Allah belamı versin ya. Siftahsız deme ya. Elle fena diyorum. Ben siftah ettim.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Açın da şeyinize gülün. Ettim diyorsam ettim. Siftah ettim. O haltı ettim.
Esah mı lan?
Vallahi sağ.
Hadi lan.
Evet lan. Aslında karı bana o haltı etti.
Yuh, nasıl yani?
Şöyle ben bakirdim. Karı ırzıma geçti. Ama iyi de etti.
Soyun.
Ama ben soyacaktım. Ama ilkti.
Benim de.
<laughs> Allah belanı vermesin Mustafa.
<laughs> Salak.
Ya gülmeyin arkadaşlar. Siftahsız olmadığımı anlayın diye anlattım. <laughs> Yani işin özü işte o günün hatırası olarak o haritayı tam dört yıldır saklıyorum Arif abi.
Nerede?
Ne nerede?
Harita nerede?
Ne haritası?
Oğlum deminden beri bahsettiğin harita nerede?
Ha, o harita böyle bir aklım gidip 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 geliyor aklım öyle bir. Şeyde işte bunun içinde özel bir kutum var, kutunun içinde.
Ya sen manyak mısın? Madem harita burada niye vermiyorsun oğlum? Çıkar şunu ver, ver.
Ha de, değil mi vereyim ya? Burada dur.
Ya Arif abi bu dangalak ne haritasından bahsediyor? Ben kafam harbiden karıştı şimdi ha.
Oğlum ben de anlamadım. Harita harita diyordu bakayım ya.
Bakar mısın Arif abi?
He.
Mustafa'nın M'si. Görüyor musun? Benim için önemli bir kutudur. Bütün anılarım bu küçücük kutunun içinde saklıdır. Her şeyim burada. Hayatımın anıları. Çok saygı duyduğum bir kutudur. Mesela işte bu gözlük.
Mustafa haritayı ver, haritayı.
Ha, tabii ya işte bu.
Heh.
Arif abiciğim,
Lan oğlum parayı bulduk galiba ha.
Nerede, kimde, kimde, nerede para buldun?
Oğlum dur be. Lan bu define haritasına benziyor ya.
Ya harita olsa ne olacak Arif abi? Harita olsa ne olacak? Bir kere unuttuğunuz bir şey var. Bizde şans yok, şans!
Öyle deme Ali. Bugün hissediyorum şans bizden yana oğlum. Bak ne geldi aklıma. Hadi Celal'in kumarhanesine gidelim. Bugün kumar oynayalım. İnanıyorum kazanacağız.
Hayır efendim, gecenin bu saatinde hiçbir yere gidemezsin.
Bak hep aynı şey yapıyorsun. Bir kere benim dediğimi yap. Gidelim diyorum sana.
Gitmeyeceksin efendim.
Bak hep aynı şeyi yapıyorsun. Gideceğiz.
Gitmeyeceksin.
Gideceğiz.
Gitmeyeceksin efendim.
Gideceğiz.
Otur oturduğun yere.
Aa kesme! Tamam karar verilmiştir. Gidiyoruz. Ama bana bak Celal'in oraya gidince haritadan sakın bahsetme. Yemin ediyorum tilki gibidir alır elimizden ha.
Tamam hiç merak etme. Kimseye anlatmam Arif abi. Kolonya.
Ver.
Selpak.
Ver.
Terlikleri de çıkarırsan giderken.
Al.
Haydi bakalım.